Pandispanyamı dün hazırladım. Tam 24 saat dinlendi. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir pandispanya oldu. Pandispanyamızı katlarına ayıracağız. 2'ye ya da 3'e bölebiliriz. Ben 3'e böleceğim. Şöyle ilk katını ayırdım. Gayet. Kesme işlemini yaparken isterseniz tırtıklı bir bıçak kullanırsınız ya da bununla ilgili özel bıçaklar var, kesme telleri var. Onları da kullanabilirsiniz. Şöyle yatay daha rahat olacak. Evet, bu da orta katı ve son kat. Sıra en zevkli aşamada pandispanya ve kremayı birleştireceğiz artık. Kullanacağım böyle bir ayaklı tabak var. Kenarlarına yağlı kağıt koyacağım. Pastanın etrafı kirlenmesin diye. Şimdi önce ortasına birazcık kremadan sıkıyorum. Pastamızın en üstü en alta gelecek şekilde oturtuyorum. Kremayı ilk olarak sürdüm. Pastamız hiçbir şekilde kaymasın diye. Şunu da şöyle yerleştireceğim. Pastayı süslerken tabağımız kirlenmeyecek. Biraz sütle ıslatıyoruz. Ve kremamızı pastamızın her yerine güzelce yayıyoruz. Muz dilimleri yerleştiriyoruz. Sade de yapabilirsiniz. Başka meyve de kullanabilirsiniz. Muzun üzerinde bir miktar krema sürüyorum. Katlar birbirine daha güzel yapışsın, bütünleşsin. Şöyle biraz gelişi güzel. Orta katı ekliyorum. Şöyle hafif bastırıyorum. Tekrar sütle ıslatıyorum. Ve tekrar krema.
Bu meyveli bir pasta olacak. Bu kata da tekrar şöyle muz parçaları ve çilek parçaları eklemek istiyorum. Kivi de ekleyebilirsiniz. Kivi de yakışır. Çok ekşi olmamak şartıyla. Çilekleri de serpiştiriyoruz. Pastamızın dışını sıvamaya başladık. Pastacı kremam çok az kaldığı için krem şanti hazırladım. Krem şanti ile karıştırdım. Şöyle güzelce yayıyorum. Pastamızın pasta süsleme konusunda çok iddialı değilim ama pastalarımın lezzetine çok güvenirim. Her yiyen de çok beğenir. Pasta süslerken hep doğaçlama aklıma bir şeyler geliyor. Şöyle ortasına fıstık dökeceğim. Etrafından da birazcık kremayla geçelim. Pastamıza son dokunuşları şöyle çilek dilimleriyle yapalım. Meyveli olduğu belli olsun. Ve pastamız hazır. Şimdi en başta kenara koyduğumuz kağıtları çıkarıyoruz. Temiz bir görüntü olsun. Pastamız hazır. Hem pandispanyasını hem pastacı kremasını gönül rahatlığıyla deneyebilir, İstediğiniz güzellikte pastalar hazırlayabilirsiniz. Ben bu pastayı eşimin doğum günü için hazırladım. İç katlarını meyveli yaptım. İstediğiniz şekilde çikolatalı ya da daha farklı hazırlayabilirsiniz. Ama kreması, pandispanyası temel iki tariftir. Bir dilim kesip içini size göstermek istiyorum. Pastamız oldukça büyük. Dilim de büyük oldu. Evet, gördüğünüz gibi bence kusursuz. Evet, pastamız böyle. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun diyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.